Bugünkü sorumuz dünyada yapılan bir matematik yarışmasından. Yandaki verilen şekle göre sarı dikdörtgenin alanı kaçtır? Çözüm gelsin. Soruda bizden alanları 150 ve 96 olan 4 dik üçgenin, bir dikdörtgenin içerisine yerleştirilmesinin ardından, aralarında kalacak sarıya boyalı küçük dikdörtgenin alanını bulmamız istenmektedir. Ayrıca soruda sarıya boyalı bu dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunun bir birim olduğu belirtilmektedir. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Önce şekilde yer alan üçgenlerin dik olmayan açılarını, x ve y olacak şekilde işaretleyelim. Mevcut üçgenlerdeki açılar bu şekilde olacaktır. Ardından elde ettiğimiz açılı üçgenlerden iki tanesini ele alırsak, bu iki üçgenin benzer olduğunu görürüz. Bu arada alanları 96 ve 150 olan bu üçgenlerin benzer olmalarının sebebi, her birinin iç açılarının birbirine eşit olmasından dolayıdır. Bu iki dik üçgen benzer ise buna göre önce bu iki üçgenin benzerlik oranlarını bulmamız gerekir. Bize bu iki üçgenin alanları verilmiş olduğuna göre, önce bu iki üçgenin alanları arasındaki oranı bulalım. Alanların oranlarını hesaplarken, büyük üçgenin alanı bölü küçük üçgenin alanını yazalım. Görüleceği üzere üçgenlerin alanlarının oranı 150 bölü 96 olmaktadır. Ayrıca hatırlamamız gerekirse, benzer olan iki şeklin alanları arasındaki oran, kenarlarının arasındaki oranın karesine eşittir. Bu durumda da bu iki üçgenin kenarları arasındaki oran, 150 bölü 96'nın kareköküne eşit olacaktır. Buradan da kareköklü ifadeyi sadeleştirdiğimizde, kenarlar arasındaki benzerlik oranını 5 bölü 4 olarak hesaplarız. Bu da büyük üçgen bölü küçük üçgenin kenarları arasındaki orandır. O halde küçük üçgenin kenarlarına 4A ve 4B dersek, büyük üçgenin kenarlarına bu sefer de 5A ve 5B diyebiliriz. Önce büyük ve küçük üçgenleri göz önünde bulundurarak bu üçgenlerin 4B ve 5B kenarlarını şekil üzerinde işaretleyelim. Soruda sarı dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunun 1 olduğu bize verilmişti. Buna karşın sarı dikdörtgenin uzun kenarı bilinmemektedir. Buna göre sarı dikdörtgenin uzun kenarına x diyelim. Şimdi de büyük üçgende 5A'yı işaretlersek görüleceği üzere 5A 4B artı x'e eşit olacaktır. Buna göre de ilk denklemimizi yazabiliriz. Ardından küçük üçgende 4A'yı işaretleyelim. Bu da 5B artı 1'e eşit olacaktır. Bu şekilde de ikinci denklemimizi yazmış oluruz. Elde ettiğimiz iki denklemde 3 bilinmeyen bulunmaktadır. Buna göre üçüncü bir denklem daha yazmamız gerekmektedir.
Buna göre de küçük üçgen alanının 96 olduğunu hatırlarsak, 3. denklemde 4a çarpı 4b bölü 2'nin 96'ya eşit olacağını yazabiliriz. Bu ifadeyi sadeleştirirsek a çarpı b 12'ye eşit olur. Oradan da a 12 bölü b değerini alır. Bu durumda bulduğumuz ikinci denklemde a yerine 12 bölü b yazarsak yeni denklemimiz bu şekilde olacaktır. Oradan da ikinci derece bir denklem elde ederiz. Ardından da bu denklemin köklerini bulursak, pozitif kök olan artı 3b'ye eşit olacaktır. Buna göre b 3 olduğuna ve de a çarpı b'nin 12'ye eşit olduğunu hesapladığımıza göre, buradan a'yı 4 olarak buluruz. Buna göre bulduğumuz a ve b'yi ilk denkleme yerleştirirsek, 20'nin 12 artı x'e eşit olduğunu buluruz. Oradan da x 8 olacaktır. Buradan da sarı dikdörtgenin alanı 8 çarpı 1'den 8 birim kare olur ki, bu da bizden istenen sorunun cevabıdır. Bugünkü sorumuz 2003 yılında Singapur'da yapılan bir matematik yarışmasından. Soru gelsin bakalım. X yukarıda verilen değere eşitse, 1 artı 1 bölü x'in kübü kaçtır? Çözüm gelsin.